Fırat Üniversitesi Zooloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor İbrahim Akın Temizer, toprak kayması ve depremlerin yılanların yaşam alanlarını bozduğunu söyleyerek yılan popülasyonunu azaltmak için bölgedeki kirpi popülasyonuna karışılmaması gerektiğinin altını çizdi. 24 Ocak 2020 tarihinde 6.8'lik başta olmak üzere meydana gelen çok sayıda büyüklü küçüklü depremler doğal yaşamın dengesini de bozdu. Merkez üssü Sivrice olan 6.8'lik deprem sonrası Hazar Gölü civarında ağaçların içinde ve dallarında görülen yılanlar başta olmak üzere çevre köylerde de ortaya çıktı. Yılanların ekolojik dengenin bozulması sonrasında popülasyonunun arttığı, yer sarsıntıları ve depremler gibi doğal afetlerden kaynaklı da yaşam alanlarının bozulduğu belirtildi.
Yılan popülasyonunun artmasının ana temeli benim görüşüme göre bunlar zaten 290 gün aç kalıyor bu yılanlar. Yani bir beslendikten sonra aşağı yukarı 290 gün, 300 gün aç kalma şansı var. Bu yılanlar toprağın dehlizlerinde, derinlerinde yaşıyor. Bu toprak kaymaları, depremler, yer sarsıntıları bunların yaşama alanlarını, dehlizlerini bozdu. Bozunca bu yılanlar doğal olarak ortalığa çıktı ve insanlar tarafından görünmeye başlandı. Yani ekolojik dengenin bozulması neticesinde bu yılan popülasyonunda bir artma söz konusu olmaya başlamıştır.
Yılanlarla ilgili bilgi veren Fırat Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü Zooloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor İbrahim Akın Temizer, yılan popülasyonunu azaltmak için bölgedeki kirpi popülasyonuna karışılmaması gerektiğini söyledi.
Vatandaşlardan devamlı bana telefonlar geliyor. Filan yerde yılan gördük, filan yerde 7 metre, filan yerde 8 metre. Ama bu yılan türü su yılanı. Bunlar o kadar zehirli değil. Yani habitatın, ekolojik dengenin bozulmasından dolayı yılan popülasyonları zaman zaman bazı yerlerde artıyor, zaman zaman azalıyor. Gelincik, kirpi, porsuk, çeşitli su kuşları, leylekler, ada leylekleri bunlar yılanlarla, yılan yavrularıyla, hatta Falconiformes familyasına giren yırtıcılar da yılanlarla beslenir. Tabiattaki dengeyi hayvanlar kendini öldürse bile o denge kendi kendine sağlanıyor. Yani o denge zarar vermiyor. Ama insan eli işin içine girdiği zaman bir popülasyonun fazla miktarda tüketilmesi diğer popülasyonunun azalmasına veya çoğalmasına, bu da ekolojik dengenin bozulmasına sebep oluyor.